Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı kır pidesi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle benim yarım kilo ıspanağım var ve 2 adet de soğanım var arkadaşlar. Ispanaklarımızı doğrayacağız. En basit yöntemle anlatacağım arkadaşlar. Birkaç çeşit kır pidesi şekli var. Hepsini göstereceğim. Öncelikle ıspanağımı ince ince doğruyorum. Ispanağımızı doğradık ve kasemize aldık arkadaşlar. Soğanlarımızı da ince ince doğrayacağız. Bu arada ıspanağı çiğden yapacağız arkadaşlar. Çiğden yapmamızın sebebi o ıspanağın yeşil rengi gitmesin. Hem de daha lezzetli bir ıspanak yapabilelim diye. Doğrudan yapacağız. Hem sizler için de çok basit olacaktır. İsteyen kavurabilir ama hiç gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Yapınca göreceksiniz. İç harcımız için 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı veya zeytinyağını ocağımızda eritiyoruz arkadaşlar. Tereyağımız eridikten sonra arkadaşlar baharatlarımızı veriyoruz. Dilediğiniz kadar pul biber atabilirsiniz.
Karabiber atıyorum. Karabiber çok yakışıyor ıspanağa. Ve tuzumu atacağım bir miktarda. Tereyağımı doğrudan üzerine ilave ediyorum. Ve sıcak verdiğim tereyağı ile harmanlıyorum arkadaşlar. İlk önce tereyağını yedireceğiz. Ispanağımızı güzelce harmanladıktan sonra üzerine 150-200 gram kadar kaşar veriyorum. Yarım kilo ıspanağa yeterli olacaktır arkadaşlar. Kaşar yerine lor peynir de kullanabilirsiniz, çökelek de kullanabilirsiniz. Hepsi de yakışıyor. Hangisini arzu ederseniz arkadaşlar. Kaşarla birlikte de güzelce karıştırdıktan sonra hamurumuzu yapmaya geçebiliriz. Kır pidesinin hamurunu yapacağız arkadaşlar. Öncelikle 2 tatlı kaşığı şekerim var. 30 gram mayam var. 3 tatlı kaşığı tuz atıyorum. 2 tane yumurtamın akı var. Bu arada normalde işletmelerde kır pidesine yumurta konulmaz arkadaşlar. Üzerine de sürülmez. Biz ev fırınlarında yapacağımız için üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Hem çok daha canlı duracak arkadaşlar. Çok daha güzel kızarmış duracak. Onun için beyazını da israf etmemek adına hamurumuza katabilirsiniz. Bu miktar arkadaşlar 12 su bardağına tekabül eden bir unum var. Bilginiz olsun. Bir kaşıkla hemen toparlayacağım. Bu arada ortalama olarak söyleyebilirim bunu. Çünkü her unun su miktarını alış oranı her zaman değişir. Unun kalitesine bağlı olarak. Normalde unlar 2'ye 1 şeklinde un alır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani 2 su bardağı un koyuyorsanız 1 su bardağı un pide hamuru için ideal bir kıvam olacaktır. Bütün pide hamurlarına bu arada aynı hamurları kullanabilirsiniz. Üzerine yumurta sürmeyecekseniz, örnek veriyorum bir kıymalı pide yapıyorsunuz. O zaman yumurtayı bu şeyden çıkartabilirsiniz miktardan.
Hamuru toparlama işlemim bitti. Tezgahımı alacağım. Bu arada mesela benim hamurum tam 12 su bardağı un ve 6 su bardağı su ile bu kıvamda. Pide hamur için ideal bir kıvam olacak bu. Güzelce hamurumu yedire yedire yoğuruyorum bu aşamadan sonra. Bu arada hamur yoğururken arkadaşlar çok basit bir yöntemdir bu yöntem. Çevirerek yoğuruyorum. Yani hamurumu sadece bastırarak bir rulo haline getirir gibi. Rulo haline getirince tekrardan kenarları içe katlıyorum ve aynı şekilde yoğuruyorum. Hamurumuz bu şekilde çok daha özleşecektir. Bilginiz olsun. Hamurunuz tezgaha yapışırsa çok az bir şey üzerine ve altına atın. Böyle bir çay kaşığı kadar, fazla değil. O şekilde de çevirebilirsiniz. Hamurumuzu yoğurma işlemimiz bitti. Yoğurduğum kaba alacağım ve dinlenmesini bekleyeceğim burada. İki aşamalı bir mayalanma olacak arkadaşlar. Buradaki aşamada 15 dakika kadar dinlendirme yapacağız. Ve daha sonradan hamurlarımızı bezeleyeceğiz, keseceğiz. Kesme işleminden sonra tamamen mayalanmasını bekleyeceğiz bu arada. Üzerini bir streç filmle kaplıyorum ve dinlenmesini bekliyorum 15 dakika. Hamurumuz 15 dakika kadar dinlendi. Artık keseceğiz arkadaşlar. Siz bir keski yardımıyla da kesebilirsiniz. Ben elimle daha pratik yaptığım için elimde keseceğim doğrudan. Dediğim gibi ilk mayalama arkadaşlar, yani mayalanma değil aslında amacımız. Oradaki amaç hamurumuzu dinlendirebilmek. Bu arada hamurda arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir pürüzlük yoksa bu hamur olmuş demektir. Hamur pürüzsüz olmak zorunda. Çok daha kaliteli bir hamur elde etmek istiyorsanız bu içine kattığınız malzemelerle alakalı değil. Bu fazla yoğurmakla, özleştirerek yoğurmakla alakalı. Onun için yoğurma tekniğimi size gösterdim. Pide hamurlarında o teknikle yoğurduğunuz zaman böyle kaymak gibi bir hamur elde edebilirsiniz.
Pide hamurunu bu arada arkadaşlar 150 gram civarında kesiyorum ben. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Birinciyi kestim ben. İkinciye de devam edeceğim aynı şekilde. Altını hafiften unluyorum ki hamurum kabıma yapışmasın diye. Daha küçük de yapabilirsiniz bu arada. Yani 100 gram da yapabilirsiniz, 80 gram da yapabilirsiniz. Ben orijinal boyutlarında gösteriyorum. Siz kendiniz istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Toplam 17 tane hamurumuz oldu. Bu arada fazla yapıp difrizleyebilirsiniz arkadaşlar. Dondurucuda saklanabilir. İstediğiniz kadar kalabilir. Hazır bir yemek olmuş olur hem size, bilginiz olsun. Hamurumuz artık dinlendi arkadaşlar. Ispanaklı kır pidesi için güzelce mayalandı. Bütün hamurları tezgaha alıyorum öncelikle. Kır pidesini yaparken birkaç çeşit yöntem var bu arada. Bu yöntemlerden birisini hemen gösteriyorum. İki yöntemin ikisini de göstereceğim bu arada. Böyle hafiften bir yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Ispanağımızı koyuyoruz. Ispanağı kavurmadığımız için az koymayın arkadaşlar. Hemen eriyecektir biliyorsunuz. Kenarını katlıyorum arkadaşlar. Bu arada kenarında 1 santimlik boşluk bırakıyorum. Bunu da aynen bu şekilde ters çeviriyorum arkadaşlar ve şeklini vererek uzatıyorum. Birinci şeklimiz bu. Hemen ikinci şeklimizi de göstereyim. Hangisi size daha rahat olursa. Bunu el açımıyla yapıyoruz. Ispanağımızı koyuyoruz aynı şekilde. Ve sadece bu şekilde katlıyoruz. Üzerine bastırıyoruz güzelce. Hafif genişletmemiz gerekiyor. Yaptıktan sonra ters çeviriyorum. Olay bu kadar arkadaşlar.
Ben o şekilde açmıyorum. Sadece yuvarlak yapıyorum. En basit yöntem budur çünkü. Güzelce kenarlarına gelecek bir şekilde yapıyorum. Ispanağı buraya düzerken orta tarafa diziyorum. Kenardan tutuyorum ve katlıyorum. Parmak uçlarımla yapıştırıyorum. Bu arada aradaki 1 santimlik boşluğu unutmayın ki ters çevirdiğim zaman burası yapışabilsin diye. Ters çeviriyorum. Güzelce yapıştırıyorum. Hafiften uzatıyorum. İşlemimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Bütün hepsi için aynı işlemi uyguluyoruz. Bütün hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar ayırmış olduğumuz bir adet yumurtayı, 2 adet yumurtayı bir tatlı kaşığı yoğurt ile sulandırıyoruz. 2 tatlı kaşığı da su koyuyoruz ve aynen bu şekilde bir bulamaç yapıyoruz. Normalde yumurta kır pidelerinde olmuyor arkadaşlar üzerinde ama evdeki fırının derecesi hiçbir zaman gücü yetmeyeceği için pişirmeye çok daha güzel görüntü oluşturabilmek için yumurta alıyoruz. Bütün hepsine aynı şekilde sürüyoruz. Daha sonra şekillerini vereceğiz arkadaşlar. Ben bunun için bir mutfak cetveli kullanıyorum. Sadece cetvelle üzerine aynen bu şekilde bastırıyorum arkadaşlar. Artık fırına gitmeye hazırlar. Bu arada arkadaşlar isterseniz üzerine hafiften bir susam atabilirsiniz. Çok yakışıyor, bilginiz olsun. Ben bir kısmını atacağım, bir kısmını atmayacağım. Ispanaklı pidelerimizi alıyoruz arkadaşlar tepsimize. Bu arada tel varsa eğer fırın teli, bunu da yapabilirsiniz. Bir tane fırın kağıdı sererek arkadaşlar ve doğrudan fırınlıyorum. Fırınımıza attık arkadaşlar kır pidelerini. Bu arada 250 derecelik fırına atıyoruz arkadaşlar. Hali hazırda ısınmış olan fırına fanlı veya fansız fark etmez. Sadece altlı üstlü en yüksek derecede olması önemli. Ispanaklı kır pidelerimiz de hazır arkadaşlar. Doğrudan servislemeye alabilirim artık. Kır pidemizi arkadaşlar bir 10 dakika kadar dinlendirdik ve hemen servisliyorum.
Muhteşem bir lezzet. Kesinlikle de tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.